Kamil mürşit istense de akıldan çıkmaz. Cahil mürşit vardır. O da istihare etme yoluyla. Bakın, tasavvufta üç mertebe vardır. Üç çağırma yöntemi vardır. Bir mürşid-i kamil, hak ve hakikat imamsa kendi talebesini kendisi anasının yani kendi çocuğu gibi tanır. Onu kendisi alır. İkinci mürşit istihare eder. İstihare eder, bu benim talebem midir değil midir? Bu da mürşittir. Üçüncüsü ise sahtekardır. İstihare et, gel diyen sahtekar şeyhtir. Aldatıyordur. Ne icazeti vardır, yıllarca aldatmışlardır. Ne icazeti vardır, ne de efendim secere denilen silsileden gelir. Ben de silsile vardır, bunda silsile yoktur diyenler Allah'ın veliliğine, Allah'ın verdiği veliliğe, evliyalığa kendileri mühür verir. Halbuki kendilerinde bile yoktur. Bakın, bu sahtekar mürşidi kamilin işidir. Ne yaparmış? Efendim sahtekar mürşid istihare et der, karşı tarafa söyler. Halbuki gerçek mürşid kendisi efendim talebesini çocuğu gibi tanır. O yüzden de onun üstünde eğilir. Efendim onun üstünde o vazgeçilemez bir sevgi bağına dönüşür. Onu istese de o babasını aklından çıkartamadığı gibi hocasını da aklından çıkartamaz. O yüzden annesi babası bile kıskanır bu halde. Kamil mürşit istense de akıldan çıkmaz. Cahil mürşit vardır. O da istihare etme yoluyla. Bakın, tasavvufta üç mertebe vardır. Üç çağırma yöntemi vardır. Bir mürşid-i kamil, hak ve hakikat imamsa kendi talebesini kendisi anasının yani kendi çocuğu gibi tanır. Onu kendisi alır. İkinci mürşit istihare eder. İstihare eder, bu benim talebem midir değil midir? Bu da mürşittir. Üçüncüsü ise sahtekardır. İstihare et, gel diyen sahtekar şeyhtir. Aldatıyordur. Ne icazeti vardır, yıllarca aldatmışlardır. Ne icazeti vardır, ne de efendim secere denilen silsileden gelir. Ben de silsile vardır, bunda silsile yoktur diyenler Allah'ın veliliğine, Allah'ın verdiği veliliğe, evliyalığa kendileri mühür verir. Halbuki kendilerinde bile yoktur. Bakın, bu sahtekar mürşidi kamilin işidir. Ne yaparmış? Efendim sahtekar mürşid istihare et der, karşı tarafa söyler. Halbuki gerçek mürşid kendisi efendim talebesini çocuğu gibi tanır. O yüzden de onun